Resmi gazetede yayınlanan ilana göre, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu bünyesine farklı kadrolarda olmak üzere en az lise mezunu personel alımı yapılacak, adaylar kıdemlerine ve kadrolarına göre ortalama dört bin beş yüz T L maaş alacaklar. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu bünyesinde istihdam edilmek üzere iki kadın koruma ve güvenlik görevlisi, iki erkek koruma ve güvenlik görevlisi, temizlik, basit bakım ve ısıtma gibi temel hizmetleri yerine getirmek üzere beş destek personeli, bir teknisyen olmak üzere toplam on sözleşmeli personel alımı yapılacak. Peki, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu personel alımı başvurusu nasıl yapılır? İşte başvuru şartları. Adaylar başvurularını bir Kasım on iki Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasında E-Devlet üzerinde Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım ve Kariyer Kapısı H T T P S iki nokta slash slash isealimkariyerkapisi nokta sibiko nokta gov nokta tr üzerinden giriş yaparak, E-Devlet üzerinden yapabilecek. Başvurular bir Kasım iki bin yirmi bir günü başlayıp, on iki Kasım iki bin yirmi bir günü mesai saati bitiminde sona erecek. Başvuruların, on iki Kasım iki bin yirmi bir Cuma günü saat yirmi üç elli dokuza kadar tamamlanmış olması gerekiyor.
Genel şartlar. A. Türk vatandaşı olmak. B. Kamu haklarından mahrum bulunmamak, beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş veya hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilmiş olsa bile. Kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına mahkum olmamak. Affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine, özel hayata ve hayatın gizli alanına ve cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar ile uyuşturucu veya uyarıcı madde suçları, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, kaçakçılık ve fuhuş suçlarından mahkum olmamak. Anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine, özel hayata ve hayatın gizli alanına, cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar ile uyuşturucu veya uyarıcı madde suçlarından dolayı hakkında devam etmekte olan bir soruşturma veya kovuşturma bulunmamak. C. Askerlik hizmetini yapmış yahut erteletmiş veya yedek sınıfa geçirilmiş olmak ya da askerlikle ilgisi bulunmamak. D. iki bin yirmi ya da iki bin yirmi bir yılı Kamu Personeli Seçme Sınavı, K P S S, sonucu en az altmış puan almış olmak, lisans düzeyinde K P S S P üç, ön lisans düzeyinde K P S S P doksan üç, orta öğretim düzeyinde K P S S P doksan dört puan türünde. E. Son başvuru tarihi olan on iki Kasım iki bin yirmi bir itibarıyla on sekiz yaşını doldurmuş olmakla birlikte bir Ocak iki bin yirmi bir tarihi itibarıyla otuz otuz yaşını bitirmemiş olmak, bir Ocak bin dokuz yüz doksan bir ve sonraki doğumlular başvurabilecektir.
Özel şartlar, A. Koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonlarına başvurabilmek için A. En az iki yıllık ön lisans mezunu olmak, B. Son başvuru tarihi itibarıyla geçerlilik süresi dolmamış silahlı özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmak, asıl listeye giren adayların atama için bu belgeyi ibraz etmeleri gerektiğinden belgenin geçerlilik süresinin dolmamış olması gerekir. C. Güvenlik soruşturması olumlu sonuçlanmak. D. Görevin yapılmasına engel olabilecek vücut ve akıl hastalığı ile engelli bulunmamak, E. Gece ve gündüz, iç ve dış mekanda vardiyalı sistemde çalışmaya engel durumu olmamak, F. Erkeklerde yüz yetmiş beş santimetre, kadınlarda yüz altmış beş santimetreden kısa boylu olmamak, asıl listede yer alan adaylardan bir sağlık kuruluşundan alınan boy kilo gösterir belge istenecektir. G. Boy uzunluğunun santimetre cinsinden son iki rakamı ile kilosu arasındaki fark yirmiden fazla veya az olmamak, örneğin, yüz yetmiş beş santimetre boyunda olan bir adayın kilosunun yetmiş beş artı yirmi eşittir doksan beşten fazla, yetmiş beş eksi yirmi eşittir elli beşten az olmaması gerekmektedir. Başvuru yapacak tüm adaylara başarılar dilerim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.